It hurts. I know I made mistakes. You have the right to blame me, but I'm here to make some more. Sweetheart, you're not an angel too.
Evet, çok güzel bir kafe buldum. Ve orada ders çalıştım. Bayağı. Şu an saat ikiye falan geliyor. Yurda gidiyorum. Tabii ders çalışmak için böyle bir motivasyon iyi oldu ama yine de zorlandım yani. Ah.
You made me cry and feel pain.
Şurası çok kapatıyor. Çok aslında düşündüğüm şey çok fazla. Bir de kulağım tıkalı. Şu anda sesimi ayarlayamıyorum. Aslında düşündüğüm şey çok fazla da konuşmaya gelince tıkanıyorum birazcık. Ee, keşke overthink'imi böyle kağıda dökebilen bir makine olsaydı yani. Çok mutlu olurdum. Neyse. Biraz şeyden e, şey üzerine düşünüyorum bu ara. Alışma kavramı üzerine. Ve açıkçası beni kötü etkiliyor. Bilmiyorum. İnsanlar genel olarak aslında hayatta kalmak için e, alışmayı kullanıyorlar. Yani ben de kullanıyorum ama bilmiyorum. Bence alışmak bir şeylerin heyecanını götürüyor ve mesela hep şey, alıştıktan sonra fark ediyorum alıştığımı. Süreç içerisinde o kadar fark edilmiyor ve o başta yaşadığım, yani bir şeye alışmadan önce yaşadığım o heyecan, o böyle ee, nasıl diyebilirim? Beğeni, yani yeni bir şeyin e, bulunmasıyla başlayan o içindeki kıpırtı yavaş yavaş sönmeye başlıyor ve alıştığını fark ettiğinde de o başta hissettiğinin aslında e, yani yok olması bilmiyorum. Ben, bana birazcık koyuyor. Çünkü bir şeylere aynı gözle bakamıyorum. Mesela bunu çok şeyde hissettim. Üniversiteye geldiğimde başta çok böyle o kadar güzeldi ki benim için. Çünkü bir kere ben tek başıma yaşamayı, yani nasıl diyeyim, tek başıma yaşamak diyeyim.
Yani kendime ait bir hayat kurmayı ve kendi rutinim olmasını, kendi alanım olmasını çok istiyordum. Ee, ve bunu aslında ilk başta yaptığımda çok mutlu olmuştum. Böyle sanki hayatım toparlanmış, yani yeni bir hayat başlamış gibi hissediyordum. Ama sonra yavaş yavaş tabii ki aylar geçince alıştım bu duruma. Ve artık bu şey bana o kadar da ilham vermiyor. O kadar da e, özgür hissettirmiyor. Yine aynı döngüye kapıldım. Yani kafamın içindekilerin yarattığı o hani istediğim şeyleri yapam yapmamı engelleyen, e, olmak istediğim kişiye yürümemi engelleyen şeyler olmaya başlıyor yeniden. Çünkü mekana alıştım artık. Mesela öncesinde böyle ya gerçekten buraya geldiğimde hayatım düzelmiş gibi hissetmiştim. Alışmayı pek sevmiyorum. Mesela bugün de dediğim gibi bir kafe buldum ve ben o kafeye de alışmak istemiyorum. Çünkü ee, alışmak demek yani o kafenin aynı hisleri vermemesi. Biraz da zaten konfor alanından çıkmak istediğim için sürekli. Çünkü konfor alanından çıkmak bana kendimi hatırlatıyor mu diyebilirim. Nasıl anlatabilirim? Nasıl biri olduğumu unutuyorum konfor alanımdayken. Ve konfor alanından çıktığımda hissettiğim duygular aslında çok hoşuma gidiyor. Bir de sinirimi bozan bir konu daha var. Ben şimdi cime gidiyorum. Yani şu aralar biraz gidemiyorum ama normalde giden bir insan. Ya da spor yapıyorum. Ve aslında bunu sosyal medyada gördükten sonra biraz da farkına vardım ama e, cime giden insanların, sosyal medyada gözükenlerin hepsinin böyle aynı gözükmesi ve e, benim de sürekli kafamın içinde oraya ulaşmaya çalışmam. Yani bilmiyorum, sanki hani o vücuda ulaşmazsam cime gitmemin bir manası yok gibi hissettiriyor. Ve bu birazcık toksik bir şey. Ama yine de hani beni geliştiriyor da aslında onları görmek. Yani kendimi motive de ediyor ama o kadar da e, ya belki de öyle olmamam gerekiyordur. Belki de gym girl olmak için doğmamışımdır yani. Hani gym'i çok seviyorum gitmeyi ama o vücuda sahip olabilmek için yapılması gerekenlerin hepsini yapamıyorum. Ya da yapmıyorum yani. Biraz da tercih meselesi. Ve bundan dolayı da o vücudu elde edemediğimde de sürekli sanki hani cime, cime gittiğimi söylememem gerekiyormuş gibi yani. Çünkü o tipte gözükmeyince yani benim bütün hayatım boyunca aslında e, çok iyi yaptığımı düşündüğüm bir şey sosyalleşmektir. Böyle arkadaş edinmeyi ve insanlarla tanışmayı çok iyi becerdiğimi düşünüyorum. Yani ben tanışmam <laughs> genelde ama tanışıldığında biriyle, yani tanışmam dediğim gidip yanlarına tanışmaya çalışmam, birazcık o konuda eksiğim var ama biri benimle tanıştığında muhabbeti iyi ilerletebildiğimi düşünüyordum. Ama aslında son zamanlarda sadece Nasıl diyeyim? Çok iyi anlaşabileceğim insanlarla muhabbeti ilerletebildiğimi fark ettim. Yani biraz da karşı tarafa da bağlı. Hani karşı tarafın beni iyi yönetmesi aslında muhabbeti iyiye götürüyor. Ben e, böyle small talk denilen o ilk tanışmanın başındaki birbirini tanımaya çalışma kısmındaki konuşmayı aslında çok beceremiyormuşum. Ve yani bu biraz şey oldu, şok oldu. Çünkü bu kadar zaman sosyallik üzerine çok fazla e, kendime güvenirken, hani çoğu şeyden daha çok sosyalliğime güvenirken şu an böyle oldum yani nasıl falan. Ya da bilmiyorum, hani o gariplik de normal bence biriyle tanıştığında o baştaki gariplik ama ve birilerini inceliyorum ve mesela onlar çok iyi yönetiyor bence bu işi. Bu aradaki boşlukları doldurmayı ya da diyaloğu nasıl iki taraflı hale getireceğini çok iyi yönetiyor. O yüzden birazcık bu konuda çalışmam gerektiğini düşünüyorum ama bunu da hani bunda böyle bir dersi yok ya da böyle bir şeye çalışarak olmuyor bu da. Gidip daha fazla iletişim kurman gerekiyor ama aynı zamanda daha fazla iletişim kurmak da beni çok geriyor. Bilmiyorum, sanırım böyle hani kendimi zorlaya zorlaya, kıra kıra. Şey, bir tane video gördüm YouTube'da. İşte bir tane çocuk hayatı daha eğlenceli kılmak için falan böyle bir tavsiye gibi bir şey vardı. üç dakika dört dakika videoydu zaten. Onda şey diyordu işte, random insanların yanına gidip hani tanışın. Merhaba deyin. İşte ne haber deyin falan. Aslında çok güzel bir şey ama ben böyle ben bunu çok yapmak istiyorum. Özellikle mesela bir kafedir, bir e, parktır, bir yerde tek başına oturan biri olduğunda mesela çok canım istiyor bunu yapmak ama bilmiyorum yani. Genelde ya tek başıma olmuyorum böyle bir durumda. E, ya da kendimi bir şekilde ikna edip yapmıyorum.